Merhabalar sevgili izleyiciler. Yine Mustafa Acungil ile birlikteyiz ve veri alanındaki kariyer serimize devam ediyoruz. Bugün Mustafa Hoca ile verinin kendisini konuşacağız. Yani veri nedir? Hayatımızdaki yeri nedir? Meslek ve kariyer açısından veriyi nasıl ele almamız gerekiyor? Bu konularda Mustafa Hoca'nın teorilerini, görüşlerini, yönlendirmelerini ve bize anlatacağı gelecekle ilgili öngörülerini dinleyeceğiz. Evet Mustafa Hocam, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkürler. Şöyle bir yandan sen söylerken nereden nasıl toparlayacağım diye düşünüyorum hocam. Çünkü veri falan söylediğin şeylerle beraber ben böyle tüm fiziksel varlığı bir dolaştım. Oradan işte şeye, ticari dünya, şirketler falan onları bir dolaştım vesaire.
<laughs>
Ya her şey veri aslında baktığımız zaman. Bunu bence kısaca bir gireyim. Bunu belki ileride daha derinleştirdiğimiz muhabbetlerimiz olabilir. Ama bu bakış açısı bence önemli bir bakış açısı.
Evet.
Ee, mesela dünyaya baktığımız zaman canlılık dediğimiz şey temelde D N A kodu. Yani tüm canlılık D N A kodlarıyla oluşuyor ve bir insan döllenmiş tek bir hücredeki tek bir hücrenin D N A kodundan uygun bir ortamda o kodun çözümlenmesi, o verinin açılması, okunması, dönüştürülmesi, gelişmesi yoluyla e, doğuyor, oluşuyor, büyüyor. Yani tüm canlılık da böyle. Bu anlamda düşündüğünüz zaman canlılık dünyasının tamamı veriden oluşuyor zaten. O verinin yansıması, o biyolojik dünyada var olması. E daha aşağıya doğru inelim, canlılık dünyasından fiziksel dünyaya inecek olursak, orada da mesela kimyada periyodik cetveli düşünün. Yani bazı atomların böyle bir atom olması lazım diye önceden veri modelinden keşif ve tahmin edilmesi, ardından gerçekten böyle bir atomun var olduğunun çok sonra bazı durumlarda teyit edilmesi şeklinde olaylar var. Yani orada da hani atom yapısı, atom altı, partiküller, kimya, fizik buralara girdiğimiz zaman burada da olayın tamamen verilerle ilgili olduğunu, veri olarak kodlanma şekilleriyle fiziksel varlığın ortaya çıktığını, oluştuğunu görüyoruz. Bir yandan da dijital var, şirketler dijitalleşiyorlar. E bir şirketin bir ürünü dijital hale geldiği zaman, mesela diyelim ki kitabı fizikselden dijitale çevirdiğinizde o birler ve sıfırlar olarak ifade edilebilen bir varlık haline geliyor. Artık şirketlerin kendileri, işlerin kendileri, ürünlerin kendileri tamamen bir veri akışı olarak yapılandırılabilir hale geliyor.
Evet.
Mesela ben bir diyelim ki işte abonelik sistemi olan bir yerden bir dizi izlediğim zaman bunu bana gönder, başlat diye tıkladığım zaman sadece bir veri akışı yaratılıp gönderiliyor. Yani hani ürünün kendisi tamamen veri akışından ibaret.
O yüzden bence veri her yerde. Yani şimdi meslekleri biraz konuşacağız, derinleştireceğiz belki ama biraz teknik mesleklere odaklı başladık. Belki biraz öyle de devam etmek gerekli. Ee, ama belki sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Her şirket veri şirketi, her çalışan veri çalışanı. O yüzden hani kariyere geldiğimiz zaman e, bir şirket kendi varlığını veri üzerine kurgulamak zorunda. Verisine hakim değilse canlı kalabilmesi, hayatiyetini devam ettirebilmesi mümkün değil bir şirketin. Bir çalışan da veriyle ilgili konularda yetkinliklerini oluşturmalı ki, hatta bu bence yani bilgisayar başında çalışan olabilir, fabrikada işçi olarak çalışan olabilir. Çok bir farkı olduğunu düşünmüyorum. O kendi işiyle ilgili verilere hakim olmak, o verilerden anlam çıkarabiliyor olmak çok kritik bir yetkinlik haline geldi. Geleceğin dünyasında her çalışan insandan e, bu tür yetkinliklerin bekleneceğini düşünüyorum. Çok mu geniş bir perspektiften ele aldım hocam?
Yo yo yo. Yo, çok güzel, hatta yani kısa bile toparladın. Sadece mesela şirketin kendisiyle ilgili değil, içinde bulunduğu sektörle, rakip sektörle, olası potansiyel rakipleriyle, işte gelecekteki değişimle ilgili tonlarca veri depoluyor, topluyor olması lazım.
Hı hı.
Kişi olarak mesela bizim gelecekle ilgili bir takım öngörülerde bulunmak üzere gelişmeleri takip ediyor, verileri topluyor, analiz ediyor olmamız lazım. Bu çok çok önümüzde zaten aslında.
Yani gelecekteki bir şeyden bahsetmiyorum aslında. Şu an içinde olduğumuz ortamdan bahsediyorum. Korona da bu hızı iyice artırdı. E, o yüzden hani e, veri kariyeri, veriyle ilgili bir kariyer düşünenler daha böyle teknik yönlerdeki konuşmalarımızı dinleyebilir, oralara odaklanabilir. Ama onun dışında da bence tüm çalışanlar, şirket sahibi olanlar, girişimcilik yapmayı düşünenler fark etmez. Hani bu ticari ortamın içinde olup bir şekilde emeğini satmayı düşünen ya da ticari bir girişim yapmayı düşünen herkesin veri konusunda bakışını ve yetkinliğini geliştirmesinde fayda var. Mesela database tasarımı dediğimiz temel database tasarımı kavramlarını sadece database'cilerin, veri tabanı yöneticilerinin, veri tabanı geliştiricilerinin bilmesi, öyle bir dünyada değiliz artık. Sadece data analistinin bilmesi bile değil. Bir şirketi yönetiyorsam ben ya da o şirketteki bir departmanı yönetiyorsam o departmanla ilgili ya da şirketin tamamı ile ilgili nasıl bir veri tasarımı olmalıyı aslında konuşabiliyor olmam gerekli. Buradaki entity'ler nedir, varlıklar nelerdir, bunların arasındaki ilişkiler nelerdir, o ilişkilerin şekli nedir? Bunları kavrayamazsam, yani veri tasarımını, logical tasarım deriz ya, fiziksel tasarım değil de kavramsal veri tasarımını kavrayamıyorsam orayı yönetemem zaten. Yani hani işim, departmanım ya da şirketim bunun kavramsal veri tasarımını bence bir yönetici olarak kavrayabiliyor ve o tasarımı aslında yapabiliyor durumda olmam gerekli.
Kesinlikle.
Yoksa onu yönetebilmem, yenilikçi şeyleri düşünebilmem pek olası olmaz bence.
Evet, bir bu. Bir kere zaten toplam birikimimiz veri birikimi, deneyimimiz dahil olmak üzere. Bir de herkesin hem yöneticilerin hem şirket perspektifinden aslında bir profesyonel olarak bizim de, değil mi? Datayı information'a, information knowledge'a, knowledge'ı wisdom'a dönüştürmeyi biliyor olmamız lazım. Ki
Hocam bence orada bir nokta koyalım. Bu videoyu burada sonlandıralım. O noktadan bir sonraki şeyde o döngüyü, oradaki döngü çok kritik bir döngü. Onu ayrıca konuşalım derim.
tamam. O zaman bizi izlemeye devam edin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.